Aran, bugün nereye geldik?
Bugün şey geldik. Gunma ilinin Agazuma denen bir yerine geldik. Şu an arkamda gözüken Agazuma denen bir tane vadi var.
Nasıl vadi? Oo, baya yüksek bir yerde.
Bayağı çok yüksek, aynen.
Evet.
Arka tarafı da uzanıyor. Gördüğünüz gibi çevresi yemyeşil dağlık bir yer.
Yani böyle bir donerim.
Hı hı.
Yani baya yani doğal yani manzara güzel yermiş.
Manzara aynen çok güzel.
Evet.
Burası Japonya'da meşe olarak kabul ediliyor. Hani güzel bir yer olarak kabul ediliyor. O yüzden yani ya gördüğünüz gibi gerçekten manzarası çok güzel. Şu an bu tarafı hani yemyeşil kısmı var. Aşağıda akan nehir de masmavi.
Ya.
Tertemiz altındaki kayaları, taşları görebiliyorsunuz.
Evet.
Hı hı.
Çok güzelmiş. Bunu böyle devam edecek yani baya baya.
Evet, ta yukarıdan aşağıya doğru devam ediyor.
Burada yürüyüş yolda olduğunu orada yazıyordu galiba. Böyle gezmek için, yürüyüş için gelebilir.
Evet, şu tarafa bakarsanız zaten park var.
Hı.
Öyle devam ediyor. Nehir boyunca park devam ediyor.
Vay. Çok güzel yermiş.
Hı.